One place, BlockTube.tv.
Gece ilerlerken rakamlar da insanın aklını kurcalıyor. Düzenli birikim mi, doğru varlık mı sorusu yine masada. Kaynağımız Bitcoin sistemindeki bir çalışmaya göre son 10 yılda her ay düzenli olarak 50 dolar ayırıp Bitcoin alan bir yatırımcının portföyü bugün yüz binlerce dolar seviyesine ulaşmış durumda. Aynı dönemde aynı disiplinle altın alan bir yatırımcı ise çok daha sınırlı bir getiriyle on binlerce dolar bandında kalıyor. Yani mesele sadece ne aldığın değil, ne kadar sabırla ve ne kadar uzun vadeyle baktığın. Bu tablo bize şunu net gösteriyor. Bitcoin gibi yüksek volatiliteye sahip varlıklar kısa vadede zorlayıcı olsa da uzun vadede düzenli alım stratejisiyle bambaşka sonuçlar yaratabiliyor. Altın ise istikrar sunuyor ama çarpan etkisi sınırlı kalıyor. Kriptoda risk yüksek, evet, ama zaman faktörü doğru kullanıldığında denge tamamen değişebiliyor. Peki sen olsan hangisini seçerdin? Yüksek dalgalanmayı göze alıp uzun vadeli potansiyelin peşinden mi giderdin? Yoksa daha sakin ama öngörülebilir bir yolu mu tercih ederdin? Şimdi rakamların ağırlığını biraz geride bırakalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de geceyi dans pistine taşıyoruz. Sen dinlemeye devam et.
Light.